Powerpuff Girls suça karşı tam yatmadan önce dünyayı kurtardı. Suçla savaşırken ışıl ışıl parlarız. Kimdeymiş o güç, bizdeymiş o güç. Pes etmeyiz asla, duvarları yıkarız. Kimdeymiş o güç, bizdeymiş o güç. Hadi!
Bliss Anıları.
Ah.
Profesör, neler oluyor?
Şimdi olmaz Bubbles.
Vay canına. Bliss bizim kardeşimiz mi?
Keşke Bliss bunu hayaliyken söyleseydi. Hep profesöre burada olduğumu söyleme demişti. Ben onun kızıyım. Bu da beni kardeşin yapar derdi. Ama bir dakika. En azından artık çıldırmış olduğumu düşünmüyorsunuz, değil mi?
Hayır.
Ama size söylediğim gibi küçücük bir fili bile var. Merhaba canım.
Kızlar, dikkatli olmalısınız. Bu çok tehlikeli bir durum. Tamam, konumuza geri dönelim.
Profesör o kim?
Başka soru yok kızlar.
Niye bir kardeşimiz olduğunu söylemedin bize?
Nereden geldi o?
Ve neden onu oraya kilitledin?
Tamam. Her şey 10 yıl önce başladı. Profesör Nötronyum'la sert bir çekişme içerisindeydik. Mükemmel bir erkek çocuğu yarattığı çalışmasını tamamlamıştı. Uçabiliyordu. Böylece ben de uçabilen ve başka şeyler yapabilen mükemmel bir kız çocuğu yaratmaya giriştim. Ama karışıma yanlışlıkla fazladan bir malzeme kattım. W kimyasalı. Böylece mükemmel kız çocuğu doğdu.
Dur bir dakika. Bizi yaparken X kimyasalını eklemiştin. Aynı hatayı iki kez mi yaptın?
Aslında 22 kez. A'dan V'ye bütün kimyasallarla sorun yaşadım.
Orayı gerçekten temizlemelisin.
Evet. Hikayeye dönelim. Adı Blistina Francesca Barium Aliza Utonium'du ama ben ona kısaca Bliss dedim. Gerçekten mükemmel bir kız çocuğuydu. Tatlı, güçlü ve inanılmaz zeki. En sevdiğim küçük kızdı.
En sevdiğin mi? Bliss en sevdiğin çocuğun mu?
Tatlım, en sevdiğim diye bir şey yok. <laughs> Neyse. Zamanla güçleri gelişmeye başladı. Ve her zaman iyi yönde bir gelişme değildi bu. Her duygu, ister iyi olsun, ister kötü olsun, güçlerinin kontrolünü kaybetmesine neden oluyordu.
Oh, dur, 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 dur. Korkuyordu. Ben de korkuyordum. Artık her an her şey ters gidebilecek hale gelmişti.
Süt istiyorum.
Tamam tatlım, tamam.
Süt istiyorum.
Liz, hayır!
Süt istiyorum.
Kendime geldiğimde gitmişti. Aklıma en kötüsü geldi.